Muhterem cemaat, iki gündür ülkemizin ciğerleri yanıyor. Allah böyle acılardan bizleri halas eylesin, kurtarsın. Tabii bunların da gerisinde böyle kardeşlerimizi de şehit veriyoruz. Böyle elim olaylara karşı karşıya kalıyoruz. Cenab-ı Hak'tan duamız ve niyazımız odur ki Cenab-ı Hak bizleri, memleketimizi her türlü görünür görünmez kazalardan, musibetlerden, beliyelerden hıfz-ı emanına alsın. Biz şimdi burada ebedi aleme yolcu edeceğimiz bu Şahin Akdemir kardeşimiz için inanıyoruz ki şu dünyada ne kadar bilgimiz olsa, çok büyük alim de olsak, çok büyük tahsilimiz de olsa, bu kardeşimize haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? İnşallah o dahi size haklarını helal etmiştir. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, kâf ehli İslamlar başında, bilhassa Allah rızası için. El Fatiha.
Köyceğiz ilçe başkanlığımızın
Buyurun.